Yaklaşmakta olan kıyamet yaklaştı. Hicaz bölgesinden bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu ateş Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacaktır. O halde göğün apaçık bir dumanla geleceği günü gözetle. İnsanları bürüyüp kuşatacaktır. Bu can yakıcı bir azaptır. Kıyamet kopmadan önce Allah benim evladımdan birini yaratır ki ismi benim ismim gibi, babasının ismi benim babamın ismi gibi olur. Ondan önce dünya zulümle doluyken onun zamanında adaletle dolar. Ey insanlar! Allah Adem'in zürriyetini yarattığından beri yeryüzünde Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır. Allah'ın gönderdiği her nebi ümmetini Deccal'den sakındırmıştır. Ben nebilerin sonuncusuyum ve siz de son ümmetsiniz. Şüphesiz ki o Deccal sizin içinizden çıkacaktır. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlunun adaletli bir hakem olarak size inmesi pek yakındır. O gelince haçı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak. Mal o derece çoğalacak ki kimse onu kabul etmeyecektir. Yecüc ve Mecüc'ün seddi açıldığında her yerden akın ederler.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Ee, abiler, kıyametin alametlerinden bahsediyoruz. İnşallah bugün son alametinden bahsedeceğim. Ee, normalde güneşin batıdan doğması kıyametin büyük alametlerinden bir tanesidir. İnsanları kendisiyle hayrete düşürecek büyük alametlerden bir tanesidir. Yani zahiren böyle naslara baktığımızda en son yaşanabilecek hadiselerden bir tanesi kıyametin büyük alametlerinin güneşin batıdan doğması. Güneş batıdan doğunca artık insanlar için tevbe kapısı kapanır. Artık insanların içerisinde iman etmeyenler için o gün iman etmek istediklerinde imanları geçersiz olur. Veya iman etmiş ama imanlarından bir hayır kazanmamış olan insanların da artık ondan sonra imanları kendileri için bir fayda sağlamaz dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veya bununla alakalı ayet zikrettik biz. Kardeşler, kıyametin Allah-u alem en son alameti Böyle insanları batıya doğru toplayacak bir ateşin doğuda çıkmasıdır. Doğuda büyük bir ateş çıkacak kardeşler. Yani bu o kadar büyük bir ateş ki insanları yine aynı böyle kendisiyle hayrete düşürecek olan, insanların kendisi vesilesiyle korkularından, ateşe düşmekten, ateşte yanmaktan dolayı, korkularından dolayı batıya doğru kendisiyle sevk olunacakları bir ateş. Doğunun birçok yerini kapsayacaktır bu ateş. Böyle bir ateşin Allah alem normalde zahiren rivayetlere baktığımızda kıyametin son alameti olarak çıkacağını biliyoruz kardeşler bizler. Doğuda, doğu taraflarında büyük bir ateş çıkacak. Yani daha önce kardeşler şimdiye kadar dünya üzerinde çok büyük bir ateş, böyle büyük bir ateşle yanan yerler, bizler haberlerde böyle yanan yerlere şahitlik ettik, duyduk, gördük. Ama kardeşler kıyamete yakın, kıyametin son bir alameti olarak çıkacak ateş çok çok daha büyük ve kendisi vesilesiyle insanların bir yerden bir yere göç etmesine sebep olacak büyük bir ateş olacak. Büyük bir ateş. Ve bu bir yer yani bir şehrin, bir şehirdeki insanların başka bir şehre göç etmesiyle değil. Kocaman büyük bir bölgeden, bir kıtadan insanların başka bir kıtaya, başka bölgeye hicret etmelerine sebep olacak kadar büyük bir yangın çıkacak. İnsanları yani zahiren sanki böyle insanların mahşer meydanına toplanmasına sebep olacak gibi büyük derecede büyük bir yangın olacak. Ve Allah alem kardeşler dediğimiz gibi zahiren nasları incelediğimizde bu kıyametin son alameti olacak. Yani bir kimse artık böyle bir ateşi gördüğünde veya artık böyle bir ateşi duyduğunda artık kıyameti beklesin. Artık bu kıyametin Allah alem son alametidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste şöyle bir şey söyledi. Dedi ki: "Ahiru zâlike narun tahrucu minel Yemen." Kıyametin alametlerini böyle sıra sıra zikrettiğinde aleyhissalatü vesselam sonra dedi ki: "Ahiru zâlike narun tahrucu minel Yemen." Kıyametin son alameti Yemen'den çıkacak büyük bir yangındır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Başka rivayetlere baktığımızda aleyhissalatü vesselam diyor ki o yangın Hadramavut'ta çıkacaktır. Hadramavut Yemen'in bir şehridir. Yemen'in bir şehri. Yani hadislerde görüyoruz kardeşler bu ateş, bu büyük ateş Yemen'den çıkacak. Ve bu ateş insanları bir bölgeden bir bölgeye doğru sevk edecek. وَتَتْرُدُ النَّاسَ عَلَى مَحْشَرِهِمْ dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanları böyle mahşer meydanına doğru toplayacak. Mahşer meydanını tabi bazı alimler, e, müfessirler veya böyle hadisçiler bu hadisi farklı şekillerde izah ettiler, tefsir ettiler.
Bazıları burada hadiste geçen mahşerden dolayı veya mahşer kalabalığını düşünerekten ayetlerde gelen veya başka hadislerde gelen aslında o gün insanlar bu kıyametin son alametinin gerçekleşmesiyle beraber gerçek manada, hakiki manada olan mahşer meydanına toplanacaklardır dediler bazıları. İlm ehlinden bazıları bunu söyler, bazı alimler. Bazıları dediler ki hayır, yani ekseriyetle cumhurun çoğu da dediler ki hayır. Dünyada bir mahşer meydanı gibi, kıyamet kopmadan dünyada mahşer meydanı gibi bir alan olacak. Ve insanlar oraya doğru toplanacaklar. Yani birçok yerde böyle garip olaylar olacak. Mesela doğuda Aleyhisselatü Vesselam bahsetmiş olduğu şey, doğuda büyük bir yangın çıkacak ve insanlar sanki mahşer meydanına toplanır gibi dünyada bir alana toplanacaklar. O ateş insanların bir yere doğru gitmesine sebep olacak. Normalde bu hadis-i şerifte bizlere şunu görüyoruz. Aleyhisselatü Vesselam kıyamet alametlerini zikretmiş olduğu hadiste en son olarak diyor ki onlardan sonuncusu İnsanları mahşer meydanına doğru toplayan bir ateşin çıkmasıdır dedi Aleyhisselatü Vesselam. Ama biz başka bir hadiste de şöyle görüyoruz. İmam Buhari rivayet etti. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki evvelul evvelu eşrati sa'a narun dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyametin ilk alameti veya ilk beliren, beliren görünen şeyi e, büyük bir ateşin çıkmasıdır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zahiren baktığınızda kardeşler iki hadis birbirine zıt gibi. Birinci hadise İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu hadiste Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kıyametin son alameti büyük bir ateşin çıkmasıdır Yemen taraflarında. Buhari'nin rivayet etmiş olduğu hadiste de şunu görüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kıyametin ilk alameti büyük bir ateşin çıkmasıdır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Hacer el-Askalani o bu iki hadisin arasını şöyle cem ediyor kardeşler. Diyor ki kıyametin en son alameti Yemen taraflarına çıkan, çıkacak olan ateştir. Bu kıyametin son alametidir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de rivayet etmiş olduğu o hadisi ise, yani kıyametin aleyhissalatü vesselam ilk alameti demiş olduğu şey ise kıyamet olayının ilk alameti, kıyamet olayının ilk alameti çıkacak büyük bir yangındır. İkisinin arasındaki farkı anladınız mı abiler? Birinci hadiste kastedilen şey kıyamet alametlerinin sonuncusu. İkinci hadiste bahsedilen, kastedilen şey kıyamet başladığında ilk alameti olacak. O çıkacak olan büyük yangının. Dolayısıyla hadislerin arasında bir çelişki yoktur kardeşler. Hadislerin arası bu şekilde cem edilebilir. Çünkü iki hadis de sahihtir. Ve gerçekten Allah alem, Allah azze ve celle bilir. Hadislerden aslında anlaşılan mana da budur kardeşler. Kıyamet gerçekleşmeden önce büyük bir yangın çıkacak ve bu insanlar için böyle olağanüstü bir olay olacak. Ve artık kim onu görürse, insanlara kim buna şahitlik ederse artık kıyameti bekleyecek. Mahşer meydanına doğru, yani dünyada mahşer diyebileceğimiz meydana doğru insanlar toplanmaya başlayacaklar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Tabarani'nin rivayet etmiş olduğu bir başka hadiste de şöyle bir şey söyledi abiler. Dedi ki aleyhissalatü vesselam, Doğuda yaşayan insanların üzerine büyük bir ateş gelecek ve o ateş insanları batıya doğru sevk edecek. İnsanlar artık böyle alabildiklerini alacaklar, batıya doğru sürülecekler. Aleyhisselatü Vesselam sonra dedi ki, onların geceledikleri yerde ateşte geceler. Onların dinlendikleri yerde ateşte dinlenir ve onlardan geride kalanları ateş içine alır. Onlardan geriye kalan, artık gidemeyenleri, sürülemeyenleri ateş içine alır. O ateş onları hay- acziyete düşmüş hayvanların sürüldüğü gibi batıya sürer dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aynen böyle söyledi. Acziyete düşmüş hayvanların bir beldeden, bir bölgeden bir bölgeye doğru sürüldüğü gibi insanlar da o gün bu ateşten dolayı bir bölgeden bir, bir bölgeye sürülecekler. Aleyhisselatü vesselam normalde hadise baktığımızda diyor ki doğudaki insanların başına gelecek böyle bir olay. İnsanlar batıya doğru sürüklenecekler. Ve bir, önce, bir önceki okumuş olduğum hadiste de şöyle bir şey var kardeşler. Aleyhisselatü vesselam bu ateşin Yemen'den çıkacağını söylemiş. Yemen'den. Peki batı Yemen'e göre neresi kardeşler? Aleyhisselatü vesselam'ın batı diye ifade etmiş olduğu yer neresi? Allah alem, en doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Ama zahiren diğer rivayetleri incelediğimizde kardeşler orası Şam'dır. Orası Şam'dır. Niye Şam? Çünkü Şam'ın faziletiyle alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nice hadislerini daha önce de söylemiştik. Bununla alakalı da kardeşler, Şam, Şam bölgesi Yemen'e göre biraz daha batıda kalıyor, üstte kalıyor. Haritaya baktığınızda, haritada incelediğinizde Yemen aşağılarda, biraz daha güney bölgelerinde, biraz daha kuzey bölgelerinde, batıya doğru gidilen yerde Şam. Bu topraklar Yemen'e göre batıda kalıyor kardeşler. Birinci olarak Yemen'e göre batıda kalıyor. İkinci olarak kıyametle alakalı, kıyamet sahnesinin yaşanmasıyla alakalı birçok mesele Şam'da vuku buluyor. Daha önce de şundan bahsetmiştim. Alametlerin hemen hemen hepsi, yaşanacak olayların genellikle hepsi Yemen ve Şam'da vuku bulmuştur kardeşler. Şam, Yemen ve Şam'da vuku buluyor. Bununla da alakalı diğer alametler de özellikle Şam'da olduğundan dolayı birçok alim bu hadisleri inceleyen, bu hadisler hakkında konuşan birçok alim derler ki Allah alem, en doğrusu Allah, Allah Azze ve Celle bilir. İnsanların o gün mahşeri bir kalabalık olarak toplanacakları yer Şam'dır. Bununla alakalı başka rivayetlerde delil olarak getirirler. Hani bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Irak'ta bir ordu olacak, Yemen'de bir ordu olacak, Şam'da bir ordu olacak. Bazı olağanüstü olaylardan bahsetti aleyhissalatü vesselam. Sahabe dedi ki ey Allah'ın Resulü, bize o gün neyi nasihat edersin? Biz ne yapalım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki aleykum bişşam, size Şam'a gitmenizi nasihat ederim dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şam'a gitmenizi nasihat ederim. Veya başka bir hadiste, Müslim'in hadisinde aleyhissalatü vesselam dedi ki Allahümme barik lena fi şamina, Allahümme barik lena fi yemenina dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım Şam'ımızı bizim için bereketli kıl. Yemen'imizi bizim için bereketli kıl dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Olağanüstü insanlara hayrete düşürecek garip kıyametin alametleri olan şeylerin hemen hemen hepsi kardeşler aslında ya Yemen'de ya da Şam'da tahakkuk eder. Ya çıkış yeri Yemen'dir, son durak Şam'dır ya da direkt olayların bazıları direkt Şam'da tahakkuk eder. Ama biz Şam'ın ve Yemen'in çok özel topraklar olduğunu görüyoruz aslında rivayetlere baktığımızda, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haberlerine baktığımızda. Ve o gün kardeşler böyle bir hadise yaşanacak. Artık kıyametin bütün alametleri gerçekleştikten sonra artık insanlar yani böyle artık kıyameti bekler bir haldeyken büyük bir ateş gelecek ama insanlar hala canlarını kurtarmak isteyecekler. Mallarını kurtarmak isteyecekler, evlatlarını kurtarmak isteyecekler. O ateşten kaçacaklar ve batıya doğru gelecekler. Yani o kadar böyle garip bir toplanma yeri olacak ki kardeşler. Yani bu mahşer günündeki kalabalığı insanlara hatırlatacak. Hani Allah Azze ve Celle'nin o mahşerle alakalı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o mahşerle alakalı sözleri var ya, o mahşer kalabalığını insanlara hatırlatacak. Düşünün o bölgede nice insanlar var kardeşler, milyonlarca insanlar var. O insanların hep beraber bir tarafa doğru meyletmesini, yönelmesini düşünün. Hicret etmelerini düşünün. Aslında biraz insanlara mahşer sahnesini anım, e, hatırlatacak. Ki bundan dolayı bazı alimler diyorlar ki aslında o naslarda varit olan mahşer meydanı bu olayla beraber başlayacak diyorlar. Yani olaylarla alakalı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözleriyle alakalı e, gelen rivayetlere bakınca onlar böyle bir görüşe sahip olmuşlar. Allah alem, ama normalde biz zahir, zahiren baktığımızda hayır. Allah Azze katından mahşer meydanında yaşanacak olay daha farklıdır. O mahşer meydanı daha farklıdır. İnsanlar doğru dünyada böyle bir alana sevk olunacaklar, böyle bir meydanda toplanacaklar. Ama Allah Azze katındaki mahşer meydanı o daha farklıdır. Allah alem, en doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Bu şekilde kardeşler bu olay da gerçekleştikten sonra artık kıyametin bütün alametleri gerçekleşir. Artık insanlar kıyameti beklerler. Artık kıyametin olması için beklenilen başka bir şey kalmaz. Şu an biz hani diyoruz ya kardeşler, kıyametin bütün küçük alametleri geldi, büyük alametlerini bekliyoruz. Bu olay olduktan sonra artık insanların bekleyeceği başka bir şey yoktur. Artık insanlar meleğin sura üfürmesini beklerler. Allah Azze ve Celle bize af ve afiyet versin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.